Ichcha, biliyor musun Ichcha? Ichcha?
Neden böyle bakıyorsun bana?
Sana böyle bakıyorum çünkü günler sonra İchcha'mın yüzünde bir gülücük gördüm. Ve bu Vir'in yüzünden olmalı, öyle mi? Ha?
Vir yüzünden değil. Ben mutluyum sadece.
<laughs> Benden saklayamazsın, ha? Annenle konuşurken içindekini sakla bakalım. Çok mutlusun. Ben biliyorum Ichcha. Geçenlerde ne oldu biliyor musun? Biriyle kavga ettim Ichcha.
Nerede?
Geçen markete gittiğimde o kadar sinirliydim ki ona ne dedim hatırlamıyorum.
Hemen orada ona haddini bildirseydin.
Ah, hayır tatlım, hayır. Şu an değil. Onun seni çok sevdiğini biliyorum. Damadın ailesinin gelip seni göreceği günü düşündükçe senin için çok endişeleniyorum. Bir anlam veremiyorum. Bu yüzden de sinirleniyorum Ichcha. <laughs> Ama o hiçbir şey aldırmadan sabretti. O çok nazik ve çok iyi bir beyefendi kızım. Hızır gibi yetişti oraya ve kurtardı. Gerçekten Ichcha. Çok şanslısın kızım. Tanrı seni ve Vir'i nazarlardan korusun, size bir şey olmasın. Bir seni ne kadar çok seviyorsa onun ailesi de seni o kadar çok sevsin kızım. Bunun için dua ediyorum. Dualarım sizinle Ichcha.
Anne.
Onlarla savaşmak istersen onlar da kılıçlarını çeker. Meydanı sana bırakmazlar.
Sen ailemizin şerefini nasıl düşünmezsin? Bir karar verirken ailenin ve büyüklerinin ne istediğine saygı göstermelisin. Seni çok özgür bıraktım. Evet, büyük bir hata yaptım.
Dede, lütfen bir kez olsun beni dinle. Lütfen. Lütfen dede. Otur şöyle lütfen. Kalbimden geçenleri sana anlatmam için fırsat ver bana dede. Kimse senin evinden eli boş dönmezken sen tutup torununun söylemek istediklerini dinlemek istemiyor musun? Dede, sen ailemize nasıl bir gelin istiyorsun? Peki ya sen baba? Oğlunun karısının nasıl olmasını istersin? Ya sen anne? Bu aile için nasıl bir gelin istiyorsun? Büyüklerine saygılı değil mi? Ya da bizim geleneklerimize bağlı. Değil mi baba? Tam da olmasını istediğimiz gibi. Ichcha bu aileye layık bir gelin dedi. Tam da aradığımız kişi o.
Peki Tapasya'nın hiç mi iyi bir yanı yok?
Tapasya ve Ichcha'nın hiçbir ortak yanı yok dedi. Onlarla bir tanışsan anlarsın bunu. Ailesiyle tanışsan beni daha iyi anlarsın.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Biz soylu bir aileyiz.
Bizim soylu olmamız ne ifade eder dede?
Vah oğlum vah. O kız hakkında güzel şeyler söylüyorsun. Oldukça güzel şeyler. O hizmetçinin kızıyla birkaç kere buluşunca bizim adetlerimizi hemen unutuverdin. Bizim emrimizde yüzlerce insan çalışıyor. Hepsi bizim hizmetlimiz. Beni kendilerinden biri olarak görüyorlar. Ben onların çocuklarına babalık yaptım. Onları büyüttüm. Onların düğünlerini ben yaptım. Ancak onların çocuklarından biriyle seni evlendiremem. Buna izin veremem. Nasıl soylu biri hizmetçinin kızını gelin olarak kabul edebilir?
Deden doğru söylüyor. Tapasya'yı beğenmiyorsan biz sana teklif ettiğin kızdan çok daha iyi bir kız bulmaya çalışırız oğlum. Evleneceğin kızın bizim statümüze uygun biri olmak zorunda olduğunu anla. Geleneklerimize sahip çıkmalıyız oğlum.
Oğlum, sen bize kalbinden geçenleri anlattın. Şimdi de söyleyeceklerimize kulak ver. Bütün bunları iyice düşün. Odana git bir, iyice düşün.
Bak oğlum, şu dediğimi bir düşün. Biz de bu evde büyüdük. Deden bizimle kendi oğluymuş gibi ilgilendi. Ama biz sınırı asla aşmadık. Şimdi biz sıkıntısız bir şekilde geçinip gidiyoruz. Çünkü biz yerimizin ne olduğunu biliyoruz. Bu evde biz nasıl yaşıyorsak o kızın annesi de orada öyle yaşıyor.
Bu söyledikleriniz çok yanlış. O sadece bir hizmetçi değil. O da bizim gibi bir insan tabii ki.
Artık yeter. Herhangi bir tartışma istemiyorum. Artık yeter. Kulaklarınızı iyi açın, tamam mı? Ve beni çok iyi dinleyin. Kararım kesindir oğlum. Ben hayattayken bu evlilik asla gerçekleşmeyecek.
Vay sen bu kadar işi nasıl yapıyorsun ha? Tabii bu tecrübeli bir hizmetçinin işi. Ver şunu. Hadi bana ver. Hadi sen rahat ol. Hadi ver. Huzur içinde dinlen, ben bütün işleri yaparım. Ben ne yapıyorum böyle? Sen yeni hanımın annesi olmalısın. Sen artık o basit hizmetçi değilsin. Düşünsene, kızının o büyük saraya gittiğini. Herkes ne düşünecek? He? Müstakbel ailesi ne düşünecek? O evdekiler Veer'in kayınvalidesinin temizlik yaptığını gördüğünde ne düşünecek ha? Bir de şunu söyle bana. Enişteme nasıl bir büyü yaptı?
Kes artık. Sen ne biçim bir insansın? Sende hiç utanma yok mu ha?
Ah, utanıyorum. Hem de çok utanıyorum. Ama bir yandan şunu düşünüyorum. Nasıl oluyor da herkese karşı bu kadar iyi oynayabiliyorsun ha? <laughs> Bir de o büyüyü nasıl yaptın? Hadi söylesene bana ha? Nasıl yaptın ha? Hadi söyle.
Sen tanıdığım en aptal adamlardan birisin.
Hadi ama. Ben de bir insanım, bunu kabul et.
Sen neden sürekli beni takip ediyorsun? Git buradan.
Ben 10 yıl hapis yattım. Sicilimi temiz tutmalıyım. Hem seni nasıl takip edebilirim ki ha? Söyle.
Puşkar.
Gerçek yüzünü gösterdin. Her şeyi gidip Jogi'ye anlatırsa ne olur biliyor musun? Thakur sana ne yapar? Senin Ichcha'nın arkasından böyle konuştuğunu öğrenirse seni ne hale getirir? Ichcha ve Damini sana ne yaptı bu kadar? Neden onlara sürekli sorun çıkartıyorsun? Eğer bu evde kalmaya devam etmek istiyorsan bu tavrını terk etmelisin. Eğer enişten bunları öğrenirse senin için hiç iyi olmaz. Damini'den özür dile şimdi. Sana şimdi ondan özür dilemeni söyledim.
Özür dilerim Damini.
Damini, onun adına ben de senden özür dilerim.
Ah, hayır hayır hanımefendi.
Bütün bu olanlar yüzünden kötü hissettiğini anlayabiliyorum. Teyzem ve Puşkar seni kabul etmiyorsa, Bay Thakur ve ben sizi ailenin bir üyesi olarak kabul ediyoruz.
Evet. Evet, bu yüzden kötü hissetmem.
Anlamadım Damini.
Herkes sizin gibi değil hanımım. Siz bizi ailenin bir parçası olarak görüyorsunuz. Ama
Ne demek istiyorsun? Damini açıklar mısın?
evliliğe biz evet dedik ama Veer'in ailesinden çok korkuyorum, çok endişeleniyorum. Ben bir hizmetçiyim hanımım.
Endişelenme sen Damini. Hiçbir şeyden korkma. Bay Thakur varken size hiçbir şey olmayacak. O her şeyi halledecek. Vir'in ailesinin bunu kabul etmeyeceğini biliyorum ama Bay Thakur var, öyle değil mi? O konuşup her şeyi halledecek. Ichcha'nın düğününü soylu ailelerin düğünü gibi yapacağız. Sen lütfen merak etme Damini, güven bana. Hı?
Kulaklarını iyi aç. Beni çok iyi dinlemelisin, tamam mı? Ben asla torunumu bir hizmetçinin kızıyla evlendiremem.
Oğlum, kahveni içmemişsin. Annenle konuşmayacak mısın? Bana hala kızgın mısın?
Hayır anne. Öyle bir şey yok.
Mutluluğunu elinden alırsam benim elime ne geçer? Söylesene.
Bilmiyorum anne. Dedem bana başka seçenek bırakmadı.
Dedene kızma lütfen oğlum. O senin düşmanın değil. Neden bunları söylüyor biliyor musun? Yanan çocuk etrafa ateş saçarmış. Bizi de düşün. Oğlum, senin evliliğin hakkında ne hayaller kurduk biliyorsun. Ama sen annenin hayallerini yıktın.
Anne, ben senin bütün hayallerini gerçekleştirmek istiyorum. Bu yüzden bu kararı verdim. Ichcha senin hayallerindeki gelin. Onunla bir kere görüşsen sen de anlayacaksın. Bu iyiliği oğlun için yapamaz mısın? Lütfen anne, bunu yapamaz mısın?
Hayır, bu mümkün değil. Bunu biliyorsun. Deden böyle bir şeye kesinlikle izin vermez. Neden izin vermeyeceğini gayet iyi biliyorsun değil mi? Bunu senin de anlayacağını gayet iyi biliyorum. Bütün akrabalarımız bizi yaralamak için fırsat kolluyor. İnsanlar diğer insanlara zarar verince mutlu oluyor. Bu evliliğin aile için niye önemli biliyor musun? Bütün aile senin bizi bir hizmetçi ailesi için üzmemeni, gidip soylu biriyle evlenmeni umuyor oğlum. Soylular ve hizmetçiler arasında dağlar kadar fark vardır.
Küçük ailenin kızları büyük bir aileye geldiklerinde istedikleri her şeyi kolayca elde edip tepemize çıkıyorlar. Oğlum, bunların örneğini çok gördük. Bugüne kadar bir sürü şey yaşandı. Lütfen bunları dikkate al, lütfen beni çiğneme. Anlamıyor musun Vir? Vir, söylesene bana. Kendi mutluluğunu mu istiyorsun yoksa ailenin mutluluğu da önemli mi? Lütfen bu konuda iyice düşün. Bir karar vermeni istiyorum. Aileni mi seçeceksin yoksa evlenmek istediğin o aşağı sınıftan küçücük kızı mı?
İkisini de istiyorum anne.
Hayır, bu mümkün değil.
Anne, eğer ben bu aileyi parçalamak isteseydim Amerika'dan asla geri dönmezdim. Ben sizlerle yaşamak istiyorum. Köyümüz için çalışmak istiyorum. Anne, bu yüzden Ichcha harika bir seçim. Tapasya büyük bir ailenin kızı. Ama bizim ailemize uyum sağlayamaz. Ayrıca Ichcha çok masum ve çok temiz kalpli bir insan. Çok çok iyi biri. Küçük bir okulda öğretmenlik yapıyor. Yokluktan geldiğini biliyor. Bu yüzden bir eli sürekli yoksullarla. Herkes için bir şeyler yapmaya çalışıyor anne. Lütfen bana inan anne. Onunla el ele verip bu köyü cennete çevireceğiz biz.
Bizim ve ailenin hayatlarını cehenneme çevirerek köyü cennete mi çevireceksin? Böyle mi düşünüyorsun?
Sizi ve herkesi düşündüğümde aldığım bu kararın doğru olduğunu görüyorum anne. Anne, eğer bana inanmıyorsan git ve onlarla tanış. Demek istediğimi anlayacaksın. Ichcha ailemize uyum sağlayacak. Bunu çok iyi biliyorum. Ben buna gönülden inanıyorum anne ve sizin başınız belaya girmesin diye de kendi keyfime göre hiçbir şey yapmayacağım. Bana inanabilirsin. Bana güvenmek zorundasın anne.
Bu asla olmayacak.
Bir kez olsun görüşemez misin?
Hayır, olmaz. Deden ne söylediyse o olacak. O kararını verdi ve bu asla değişmeyecek. Bence onun kararlarına karşı gelme.
Buraya seni ikna etmeye geldim. Ancak bir erkeğin aklına bir kız düştüğü zaman annesi oğluna yabancı olur. Aşk seni kör etmiş. Annenin hayallerinin kırıldığını gördüğün halde hala bana nasıl bakabiliyorsun bu şekilde anlamıyorum. O kız daha gelmeden ailemizin huzurunu kaçırdı. Evimizin temellerini sarstı. Şimdi şunu iyi hatırla istiyorum. Seninle ailem arasında seçim yapmak zorunda kalsaydım bil ki annen ailenin tarafında olacak. Bu başka türlü olmayacak.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।